Bursa turnesiydi. Yolda bana telefon ettiler. İşgüzar bir hemşirenin işi. Ne alaka onun benim telefonumu bulup araması? Nevra Hanım çok üzgünüm sizin için. Annenizi kaybettik şimdi dedi. Küt diye böyle. Metin falan daha aramamıştı beni. Tabii orada fenalık geçirdim arabada. Geldik tiyatroya ve ben o oyunu oynamak zorunda kaldım. İki kadın oynuyordum ve komediydi. Hoş bir kadınla köylü bir kız kardeşinin, o da böyle fars gibi bir bulvar komedisi gibiydi. Ve o gün Bursa gazetecileri de röportaj yapmaya benle gelecekmiş. Tabii kimsenin haberi yok annemin öldüğünden. Yapmayayım röportaj dedim. Kuliste fenalık geçiriyorum. Yok Nevra Hanım da sizin için de geldik de falan da filan da. Peki dedim ama düşünebiliyorsun beni yani bitmiş vaziyetteyim. Belki hani doğru ya, tiyatrocu ne olursa olsun sahneye çıkmalı. Ben ona henüz karar vermiş değilim. Çıkmalı mıdır, çıkmamalı mıdır, acısını yaşamalı mıdır? Hani Haluk Bilginer'in deyimiyle böyle bir mecburiyetimiz yok diye savunur ya o. Herkes ne olursa olsun.
Ancak ölürsen mazeretini kabul ederim.
Ha.